Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünyanın en zengin 10 iş adamını konuşacağız. Hem fotoğraf hem de kaç milyar para kazandıklarını söyleyeceğim size. Hatta milyar dolar para kazandıklarını söyleyeceğim. Şimdi ben bir şeyler söylemek istiyorum. Ondan sonra videomuza geçeceğiz. İlk olarak şu facecam işini halledeceğim. Benim ön kameram yok ama kameram var. Yani normal kamera, tablet değil de normal bildiğimiz kamera var. Ondan ben hem oradan video çekeceğim hem de buradan ekran videosu çekeceğim. Onları da bir program bulup birleştireceğim. Program önerirseniz aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. İyi seyirler. Dünyanın en zengin ilk iş adamı Carl Albert'tir. Kazandığı para ise 27 milyar dolardır. Aldi diye bir şeyde çalışıyor ya da Aldi diye bir şey var onda. Ben de anlamadım. Aldi yazıyordu. Aldi yazdım <laughs> ben de. Neyse, 9. sırada Oleg Deripaska var. Kazandığı para 28 milyar dolar. Alüminyum baronudur. 8. sırada ise KB Singh var. Gayrimenkulmüş. 30 milyar dolar kazanmış. İyi para. Sırada IKEA'nın kurucusu Ingvar Kamprad var. Kazandığı para 31 milyar dolardır. 6. ve 5. sırada herhalde kardeşler. 6. ve 5. sırayı bu ikili paylaşıyor. Fotoğrafları da hep aynı fotoğraflar. İkisi de aynı fotoğrafta çıkıyormuş. Tek fotoğraflarını bulamadım. İlki Anil, ikincisi Mukesh'miş. Kazandığı toplam paraları ise 85 milyar dolarmış. Mukesh'in 43 milyar dolar, Anil'in ise 42 milyar dolarmış. Mukesh finansçıymış. Anil ise petrol baronuymuş. Listemizin 4. sırasında çelik girişimcisi var. Kazandığı para 45 milyar dolardır. Adamın adı ise Lakshmi Mittal'dır. Çok garip bir adı vardır. Geldik dünyanın en zengin ilk 3 insanına. Birincisi Microsoft'un kurucusu olan Bill Gates. Tam 58 milyar dolar kazanmış. İkincisi Carlos Slim Helu. Tekno girişimcisiymiş. 60 milyar dolar kazanmış. Ve dünyanın en zengin iş adamı. Evet. Warren Buffett'miş. 62 milyar dolar kazanmış. Yatırımcıymış. Yani yatırımcıdan bu beklenirdi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve sağ üst köşeden abone olmayı unutmayın. İyi günler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.